Çimento fabrikası durduğunda Muğla'ya da bahar gelecek pankartı yüzünden içeriye alınmıyoruz. Muğla İl Yönetimi'nin Y S K'ya Y S K'ya e, yazı yazmasıyla, Y S K'nın da henüz bununla ilgili resmi bir yazısı elimizde yok. Hiçbir yasal, yasal dayanağı gösterilemeyen keyfi bir tutum, keyfi bir uygulama. Eğer biz bu keyfiyetleri teslim olsaydık şu anda Muğla'da çimento fabrikası, üç tane çimento fabrikasının bacası tutuyor olacaktı. Kılıçdaroğlu'ndan başka kimsenin pankartı olmayacak diyorlar. Bu da Kılıçdaroğlu'nun e, varlığını, huzurunu kaçıran bir pankart değil. Biz gayet sağduyu sahibiyiz, sahibiyiz. Burayı da destek için geldik. Kendimizi ifade etmek için geldik. Bu kadar açık ve net. Bizim Sayın Kılıçdaroğlu'yla zaten mecliste de, İzmir Havalimanı'nda da görüşmelerimiz var. Biz birbirimize yabancı değiliz. Biz partimize de yabancı değiliz. Ama partiye yabancılaşmış insanlar keyfi tutum ve davranışlar takınarak ciddi bir şekilde rant çevrelerine hizmet etmek için cansiparhane çalışıyorlar. Buraya gelmeden önce de güzel bir haber aldık. Bilirkişi heyeti oy birliğiyle e, lehimize karar vermiştir. ÇED raporu artık hükümsüzdür. Yasal süreci bekliyoruz zaten. Biz bu sürecin hızlanması için çaba sarf ediyoruz. Devranı döndüreceğiz. Haberiniz olsun. Devranı döndüreceğiz yani. Bu korku başkasının korkusuna benziyor. Kimin korkusuna benziyor bu? He? Bir, birinin korkusuna benziyor bu. He? Halkının olduğu meydanlardan kaçan insanlar burayı yönetiyor. Hey yavrum hey. Bak il başkanı gelip alsın. Müdahale etme. İl başkanı gelip alsın benden. İl başkanı gelsin alsın. He. Yasa diyoruz yok. Yazı diyoruz yok. Talimat diyoruz yok. Tamam, bu kadar.
İhtiyacımız var. Sizler yetki verdiğiniz zaman en geç iki yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi Suriye'ye geri göndereceğiz. Yani uğurlayacağız Suriye'ye.